Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün tencerede lokum gibi özel sosuyla tavuk but tarifi hazırladım. Tandır lezzetinde buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle bir kilodan fazla but kullanıyorum. on iki tane but kullandım. Şöyle gördüğünüz gibi butları öncesinde yıkadım. Daha sonra e, gereksiz yerlerini alıyorum. Ben e, bu burasını kesinlikle alırım. Hiç sevmem. Şöyle e, sert bir derisi vardır e, but kısmında. Orasını ben mutlaka alırım. Daha sonra kesikler atıyorum. iki tane üç tane olacak şekilde kesikler atıyorum. Hem sosunun içerisine daha rahat e, girebilmesi için hem de e, güzel pişmesi için mutlaka çizikler atıyorum. Evet, bu şekilde sizler de e, alabilirsiniz. Çünkü e, hiç güzel bir görüntü olmuyor e, butta bu sert deriler. Öyle lezzetli bir tencere yemeği ki hiç su kullanmadan tandır lezzetinde muhteşem bir tavuk but tarifi, mutlaka yapıp deneyin. Bütün butlarımı bu şekilde temizledim ve çizikler attım. Daha sonra bir kaba alıyorum ve sosunu hazırlıyorum. Sosu için iki yemek kaşığı kadar zeytinyağını bir kaba aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı toz biber ekledim. Tatlı toz biber. Bir çay kaşığı pul biber ekliyorum acı. Bir çay kaşığı karabiber. Şöyle bir çay kaşığından biraz fazla kekik ekledim. iki diş sarımsak ezdim. Sarımsak çok yoğun bir aroma veriyor pişerken. Eğer ki sevmiyorsanız, sarımsağı sevmiyorsanız eklemeyin, içerisinden çıkartın malzemenin. Sosu iyice çırpıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu sos gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Hem çok aşırı lezzet katıyor. Ben fırında da bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde sosla yapıyorum. Tavuklarımı içerisine alıyorum ve iyice sosluyorum. Butlarımı elimle yapıyorum. Kusura bakmayın, kendimiz yiyeceğimiz için evde elle daha rahat oluyor. Siz yoruma yazmadan ben buradan söylemiş olayım. Çünkü ellerimiz defalarca yıkanıyor. Sürekli elimiz suda, tertemiz. Evet, bu şekilde sosladım ve bir iki saat buzdolabında dinlendireceğim. Biraz erken yaptım ki e, iyice sosu içerisine çeksin, tavuklarımız daha lezzetli olsun. Isınmış tavaya butlarımı alıyorum.
Kesinlikle tavaya yağ eklemiyorum arkadaşlar. Biraz sonra da zaten tavuk suyunu salacak. Suyuyla birlikte buharda iyice pişecek. Evdeki kişi sayısına göre but miktarını arttırabilir, azaltabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Tavayı da tam geldi. on iki tane but tavama tam geldi. Gördüğünüz gibi tavam biraz büyük bir tava. otuz santimlik. Evet, kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte buharıyla birlikte pişireceğim. Lütfen kısık ateşte pişirin ki buharıyla güzelce lokum gibi pişsin. Aksi takdirde e, yüksek ateşte pişirirseniz hemen kızarır ve içi çiğ kalır. Lütfen bu ayrıntılara dikkat edelim. Tandır lezzetinde bir tavuk yemek istiyorsanız bu çok önemli. Şöyle gördüğünüz gibi hemen kızarmadan çeviriyorum. Bu şekilde sürekli çevirerek kıpkırmızı oluncaya kadar kızartacağız. Tekrar kapağını kapatıyorum. Yine kısık ateşte ocağımızın pişiriyorum. Gerçekten sizi hiç yormayan bir tarif, ee, en kolay tarif diyebilirim. Bu şekilde gördüğünüz gibi tamamen artık kızarmaya ve pişmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Eğer ki sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak, yeni gelen takipçilerim, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşırsanız daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, bu şekilde sürekli çevirerek her tarafına bir pişirdim. Şöyle yakından da göstereyim. O kadar güzel kızardı ki nar gibi çok güzel kızardı. İçi de çok güzel pişti. Yanına çorba, salata, gerçekten harika bir öğün, harika bir menü. Çocukların da çok severek yediği bir e, tavuk but tarifi. Bu kullandığım sosumu her tarifinizde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir sostur. Evet, kızaran tavuklarımı şöyle sunuma alıyorum. Pilav da yaptım ama demleniyor şu an pilav. Çok sıcak ve e, bir demlenmesi gerekiyor. Onun için şöyle sade olarak sizlere sunum yaptım artık. Çünkü tavuklar soğumaması için. Şöyle bakar mısınız? Gerçekten çok güzel rengi, dokusu.
Bizim evde en çok sevilen e, bu tencerede tandır lezzetinde tavuk tarifi çok seviliyor. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Şöyle bir de iç dokusunu göstereyim. Nasıl lokum gibi piştiğini şöyle sizlere son halini de göstereyim. Artık videomun sonuna doğru geliyorum arkadaşlarım. Evet, gördüğünüz gibi kendiliğinden ayrılıyor. Evet, bugün de bu güzel tarifimi sizlerle paylaştım. Umarım sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Elimden geldiğince detaylarını vermeye çalıştım. Eğer tarifimi beğendiyseniz küçük de olsa yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir kalp, bir böcek, bir çiçek, hiç fark etmez. Eğer vaktiniz yoksa onlar da benim için çok mutlu eder. Ama ki vaktiniz varsa uzun uzun yazarsanız okurken o kadar keyif alıyorum ki hepinizin yorumlarını tek tek sonuna kadar okuyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi ki varsınız canlarım. Evet, bugünlük de bu güzel tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.